11. Kısım 3. Ek. Yapılmış istidat. İstidat iki çeşittir. Birincisi yapılmamış istidat ki, daha önce izah edildiği üzere bu istidat her bir ayanı sabitenin zati gereğinden ibaret olup, kün ol emriyle ilim mertebesinde vücuda gelirler. Ve mâ emrunâ illâ vâhidetun kelemhim bil basar. Yani emrimiz tek bir emirdir, göz kırpması gibidir. Kamer suresi 50. ayeti kerimesi bu mertebeye işarettir. Diğeri yapılmış istidattır. Bu istidatta şehadet mertebesinde her bir ayanı sabitenin aynası ve görünme yeri olmak üzere vücuda gelen her bir kesif suretin değişimlerinden sonra kemale ulaşmasıdır. Çünkü tabiatta vücuda gelmiş olan her bir suret kemal bulma kaidesine tabidir. Et-teenni miner-Rahman yani teenni Rahman'dandırla bu hakikate işaret olunmuştur. Örnek, insanda konuşma istidat ve kabiliyeti onun zati gereği olduğundan yapılmamıştır. Fakat doğar doğmaz hemen konuşamaz çünkü bünyesi müsait değildir. Zamanın geçmesiyle bünyesine istidat ve kabiliyet geldikten sonra konuşabilir. Bu istidat ve kabiliyetse zaman içinde gerçekleşen kemal bulma neticesinde oluşur. Bu da yapılmıştır. Bundan anlaşılıyor ki yapılmamış istidadın açığa çıkması yapılmış istidadın aşikar olmasına bağlıdır. Diğer bir ifadeyle denilebilir ki ruhun kemallerinin açığa çıkması cismin kemaline bağlıdır. Aksi halde ruhun kemalleri batında kalır. Şimdi zahire ait sebepler zata ait istidatlardan olan işlerdir. Bundan dolayı sebepleri doğuran zata ait istidatlar ve kabiliyetlerdir. Mumun yanma sebebi onun kabiliyet ve istidadıdır. Taş olsa yanmazdı. Çünkü taşta bu istidat ve kabiliyet yoktur.